Kuzey Londra'nın ünlü avukatlarından Serpil Ersan'ın yeni hukuk firmasının açılışına konuk oluyoruz. Hep beraber izleyelim.
İngiltere'nin Türkiye'li markalarına her geçen gün bir yenisi daha ekleniyor. Geçtiğimiz günlerde Edmonton Green bölgesinde açılışı gerçekleşen sigorta firmasının bu özel gününe Ajans Britanya'da eşlik etti.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün Ajans Britanya ekibimiz çok özel bir açılışa konuk oluyor. Türkiye'li halkın yakından tanıdığı bir sima olan avukat Serpil Ersan'ın yeni hukuk firmasının açılışına konuk oluyoruz efendim. Bildiğiniz gibi Serpil Ersan'ın ilk hukuk firması Haringey bölgesinde, ikincisini de Silver Street'te açtı. Bakalım açılışta neler yaşandı? Evet değerli izleyiciler, açılışa gelen misafirlerimizi birazcık tanıyalım. Öncelikle mikrofonu size tutmak istiyorum efendim. Kendinizi izleyicilerimize tanıtabilir misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Britanya Alevi Federasyonu Başkanı İsrafil Erbil. Bugün burada Serpil Hanım'ın tekrar yeni bir girişimiyle buluşuyoruz. Gerçekten çok önemli, çok başarılı işler yapıyorlar. Özellikle Serpil Hanım'ın toplumsal olaylarda, toplumsal mücadelede, buluşmalarda da kendi özel başarılarını buluşturması, birlikte yürümesi bizi onurlandırıyor. Bu nedenle bugün burada olmaktan gurur duyuyoruz.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi mikrofonu size tutmak istiyorum efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun siz.
Sizi bir tanıyalım öncelikle.
Ben Gülzar Sümbül, Köyüm Restoran'ın <laughs> sahibi.
Evet.
Ben de İsrafil Bey'in söylediği gibi katılıyorum. Serpil Hanım'ın toplumsal katkılarından gerçekten çok güzel şeyler yaptığından tarafıyım. Görüyorum kendisini sürekli. O yüzden bugün dediğiniz gibi burada olmakta gurur duyuyorum. Çok mutlu. Başarılarının devamını diliyorum Serpil Hanım'ın.
Eco Turkey Travel'dan Ali Keskin. Buraya Serpil Hanım'ın açılışına destek vermek için geldik. Burada bugün bir kez daha bizim toplumun dayanışmasını hep birlikte görüyoruz, gözlemliyoruz. Aynı zamanda bizim Türkiye'li toplumun Londra ekonomisine, İngiltere ekonomisine yaptığı katkıya da bir kez daha burada tanıklık ediyoruz.
Ersan Ko'nun yeni bir açılış için buradayız. Bu açılışın önemi diğer her gün her hafta birçok açılış yapıyoruz ama o açılışlarda daha çok erkekler önderlik ediyor, iş adamları açıyor. Bu açılışı Serpil Hanım bir iş kadını olarak açıyor ve o 40-50 kişiye ulaşan çalışanları Çalışanını Serpil Hanım tek başına sağladı kurduğu kampanyayla. O yüzden de bir iş kadınının başarısı bizleri gururlandırıyor.
Eski iş arkadaşımı yakaladım. Şimdi kendisine öncelikle tanıyalım diyelim. İzleyicilerimize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Serhat Yazgün, avukatım. 2 yıldır avukatlık diplomamı aldım ve buranın şube menajeriyim.
Peki bu yeni şubenin açılışı hakkında hislerinizi öğrenebilir miyiz?
Çok mutluyuz. Uzun uğraşlar ve emekler sonucunda açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Gerçekten şu anda mutluyum.
Peki izleyicilerimize anlatalım, buraya gelenler ne tür hizmetler edinebilirler?
Burada iki tane aslında ayrı şirket var. Ersan Co Avukatlık Bürosu ve Ava Insurance sigorta bölümümüz var. Avukatlık firmamızda çeşitli hizmetler sunuyoruz. Tazminat davalarına bakıyoruz. Göçmenlik davalarına, iş yeri alım satım davalarına, aile hukukuna ve sigorta bölümümüzde her türlü sigorta işlemlerinizi gerçekleştirebiliyoruz. Araba sigortası, ev sigortası, business sigortası, hepsine yardımcı olabiliyoruz.
She is a very active member of the community, very well known, and has often come to me with issues, speaking up on behalf of not just the Turkish speaking community, but often the Turkish speaking community. She's a great woman.
Serpil Hanım bizim toplumumuzun en başarılı iş kadınlarından birisidir. Kendisinin başarılarını kutluyorum. Özellikle bizim bölgede bu ikinci şubesini açması bizi onurlandırıyor, bizi sevindirir.
Evet efendim, sırayla sizleri tanıyalım. İsim?
Ümit.
Evet, burada ne işle meşgulsünüz?
Burada sigortayla uğraşıyoruz. Tabii her türlü ticari sigorta, ticari sigortaya yönelik her türlü sigortayla yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnsanlarımıza doğru bir şekilde sigorta sunuyoruz. Yani ufak detaylara özen ve önem göstererek kaliteli bir servis ve uygun fiyatlarla müşterilerimize sunuyoruz. Bize destek çıkan herkese de teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz efendim. Sizi tanıyalım şimdi de.
İsim Serhat Can, Ava Sigorta'nın sahiplerinden birisiyim.
Peki burada ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Burada insanlarımıza ticari üzeri bina sigortası, ev sigortası, araba sigortası diyeyim, toplu araç sigortası, aklınıza gelecek her türlü sigorta sunuyoruz.
Peki sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Mehmet Çiçek. Ben ve Serhat yönetici olarak işte burada hizmet vermeye başladık. İkinci aydan beri buradayız. Toplumumuza yardımcı olmaya çalışıyoruz sigortayla ilgili burada.
Evet değerli Ajans Britanya izleyicileri, Londra'daki en başarılı iş kadınlarından ve en kıdemli avukatlardan bir tanesi olan Serpil Ersan'ın ta kendisi yanımda şu anda. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkürler.
Evet, hayırlı olsun açılışınız. Açılışla ilgili hislerinizi alabilir miyiz?
Tabii Haringey biliyorsunuz bizim Türkiye'lerin merkezi sayılır Londra'da. Haringey'den geçen insanlar sanki İstiklal Caddesi'nden geçmiş gibi olurlar. Biz ama aynı zamanda da Edmonton, Enfield bölgelerinde de evler alarak hem de iş yerleri alarak artık ikinci evimizi yapmaya başladık. Dikkatinizi çekerse bu High Street'ten Enfield'e doğru gittiğiniz takdirde bizim hemen hemen her karede damgamız olduğunu görürsünüz. Bizim Türkiye'lilerin damgası olduğunu görürsünüz. O noktada da Haringey'de tabii ki olmak çok önemli ama aynı zamanda hem iş yerleriyle hem de evleriyle yavaş yavaş bu bölgeleri ikinci vatanı olarak kabul eden, daha doğrusu Haringey, Hackney bölgelerinden yavaş yavaş gelip de Edmonton ve Enfield'e yerleşen insanlarımızın da kendini çok net bir şekilde hissettirdiği bir ağırlık görüyoruz burada. O noktada da onların olduğu yerde de bizim olmamız gerekiyordu. Herkes biliyor bizim kaza davalarında uzman olduğumuzu. Ama çoğu insan işte aile, göçmenlik, conveyancing konularında da iş yaptığımızı pek fazla bilmiyorlar. Çünkü ben gelince aklarına kazayla ilgili uzman geliyor. Doğru. Öyle de olmaya devam edeceğiz. Çünkü bu şekilde başladık. Hani bir artık isim bizimkisi kaza davalarında. Ama diğer alanlarda hani buraya gelip de ya şunu da şöyle bir sorunum da var dedikleri zaman geri gitmesinler diye aslında o alanları açtık. Çünkü insanlar geliyorlar, abi boşanma işimiz var, ne bileyim bir ev, nişanlımızı getirmek istiyoruz ya ne bileyim bir iş yeri alıyoruz. O konularda ne yapıyorsunuz deyip de biz yapmıyoruz, şuraya gidin buraya gidin demek yerine tabii bir arkadaşımız gelsin, onunla da ilgili sizden bilgi alsın ve onunla da ilgili davanıza bakalım demek zorunluluğu da olması, bir şekilde farklı alanlarda hizmet vermemiz gerekiyordu. Herkesin yavaş yavaş kapandığı, ne bileyim bir dönemde avukatların ciddi ciddi acaba ne yapacağız önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde hala burada olabilecek miyiz diye düşündüğü dönemde yeni ofis açıyorsunuz, ne yapıyorsunuz diyenlere şunu söylüyoruz. Biz varız. Çünkü bizim insanlarımız olduğu sürece biz olmaya devam edeceğiz. Onlarla birlikteyiz. Onlar bizimle, biz de onlarla birlikteyiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bizi de davet ettiğiniz için efendim.
Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi görmek çok güzeldi. Bu kadar güzel olduğunuzu unutmuştum.
İnşallah tekrar görüşürüz o zaman.
Kesinlikle. Ve çok yakışmış. Çok çok güzel.
Uzun yıllardır hukuk sektöründe görmeye alışık olduğumuz bu firma sigortacılık alanında da yeni markasıyla Londra halkına hizmet etmeye devam edecek.